Sevgili yay ve yükselen burcu yay, ay burcu yay olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili yay burcu. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Bakalım 2024 Ekim ayında seni neler bekliyor sevgili yay burcu. Kartlarımı son kez senin için karıştırıyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Karşına çıkacak olan fırsatlar nelerdir? Dikkat etmen gereken konular nelerdir? Bunlara birlikte bakıyor olacağız sevgili yay burcu. Hemen şöyle iyice bir bakalım. Son kez karıştıralım. Şöyle bir, okey. Bu bence tam tatlı oldu. Şimdi ilk kartımız su yedilisi. Sevgili yay burcu. Arkadaşlar birazcık hüzün olabilir açıkçası. Su altılısı, Allah. Sevgili yay burcu geçmiş diyorum, başka bir şey demiyorum. Şöyle bir bakalım. Hava dokuzlusu neler oluyor diyorum sevgili yay burcu. Destenin altında da ateş kraliçesi çıktı arkadaşlar. Kule kartı. Ay <gasps> burası inanılmaz derece. Şimdi tarihlerden zaten bahsedeceğim. Su dokuzlusu. Sulak sulak gidiyoruz. <laughs> Hava beşlisi. Kartlarımı seçeceğim ve bu şekilde yorumumu yapacağım sevgili yay burcu. Bakalım. Dönüşüm. Arkadaşlar en enteresan yorum İmparatoriçe, en enteresan yorum sizde çıktı diyebilirim. Ateş sekizlisi. Allah Allah. Ateş kralı. <laughs> Sevgili yay burcu bir bakalım. Allah Allah. Yaylar da bayağı bir arkadaşlar çok enteresan, karışık. Toprak altılısı. Ateş dokuzlusu. Yani su dokuzlusunun altına gelmesi de çok enteresan oldu gerçekten. Şöyle bir bakalım. Ateş kraliçesi sürekli olarak gelmek istiyor. Su sekizlisi ve çağrı. Ateş seni çağırıyor, yollar seni çağırıyor, eski ve gelecek seni çağırıyor sevgili yay burcu. Bu şey gibi oldu. Var ya bir hamburger arkadaşlar. Onun sloganı gibi oldu. Asılan adam. Okey, yani zaten karıştırıp yeniden bir bakacağım. Destek ihtiyacı olursa bir bakacağım. Şimdi arkadaşlar 12'li vadelerdir bir bekleme süresi. Hafta, ay. 12'li vadelerdir bekleme süresi. Bu şimdi şöyle hem kariyer hayatınla ilgili hem de gelecek konularıyla ilgili. Şimdi birazdan toparlayacağım ve tarihlerden bahsediyor olacağım. Öncelikle sevgili Yay burcu, Ekim ayının 7'sine kadar, Ekim ayının 6'sına kadar geçmişi çok fazla sorguluyor olacaksın. Ve şimdi tarihlerden bahsedeceğim ama tarihleri ek olarak veriyorum arkadaşlar. Ve tarih verirken de artı eksi olarak diyorum ya, hangi tarihlerde nasıl bir olay ile karşılaşacaksın bunları söylüyorum ama yine de ayın genelinde tarihleri çok da fazla önemsemeyin. Hani ek bir bilgi olması için o tarihte bir şey yaşarsan hani buna bir dikkat et gibi.
Uyarı ve yönlendirme amaçlı. Şimdi sevgili Yay burcu, önce şundan başlamak istiyorum. Geçtiğimiz 12 aydır, 12 haftadır, belki 12 gündür. Pek çoğunuz için 12 yıllık bir <laughs> kısıl döngü de olabilir ama bu çok böyle küçücük bir etki. Süregelen bir problemden bahsediyor. Beklediğin, ertelemeye alınan, hani emek verdim, mücadele verdim, henüz tam olarak karşılığını alamadığım dediğin şeyin artık karşılığını almaya başlayacağın bir süreç olacak senin için. Şimdi geçmiş, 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 buram buram bir geçmiş koktu. Öncelikle Ekim ayında bakın arkadaşlar, hava dokuzlusu, ateş dokuzlusu, dönüşüm, kule kartı. Bu ay senin için ciddi anlamda karmik bir ay olacak gibi görünüyor sevgili Yay burcu. Geçmişte ne ektiysen bunların karşılığını fazlasıyla alabileceksin ve geçişe bakar mısınız? Yani o kadar bir yükseliş var ki. Ama hani şunun da altını çiziyorum. Bunu söylediğimde bazı arkadaşlarım kızabilir. <laughs> Arkadaşlar hani kırdıysan, döktüysen, üzdüysen bunun da karşılığını alabilirsin pek tabii ki. Ama tabii hani bunlar öğreti içindir. Yani her şey bizim içindir arkadaşlar, biliyorsunuz. Oradan da öğrenmen gerekeni öğrenirsin. Onun da ödülünü alırsın. Hayat böyle bir şey zaten. Şimdi buram buram geçmiş kokuyor bu bir. Öncelikle aşk hayatınla ilgili büyük bir hareketlilik olacak ve bu daha çok 9 Ekim ve sonrası için sevgili Yay burcu. İki kişi arasında kalmak ve hatta 3-4 kişi arasında da kalabilirsin. Aşk hayatınla ilgili bir hareketlilik olacak ve şunu söylüyor. Hayatına dahil olabilecek olan yeni partnerler söz konusu. Bunlardan bir tanesi karmik bir partner olacak, bir tanesi geçmişten ruh eşi bağlantın olan bir partner ve hatta burada şöyle bir şey düşünüyorum. Yani hani şöyle düşün, işte lise zamanlarında ya da işte bu konservatuarda olabilir, üniversite zamanları da olabilir. Hangi yaştasın beni izliyorsun bilmiyorum ama her yaş grubundan arkadaşım olduğu için hani böyle geçmişe bir özlem. Ya durduk yere bu kişiyi niye rüyamda gördüm? Önceden de ona karşı bir hoşlantım vardı, bir şey başlayacaktı, yarım kaldı. Bakın geçmiş. Geçmiş arkadaşlarınla yeniden barışabilirsin, yeniden bir araya gelebilirsin, yeniden karşılaşabilirsin. Geçmişe karşı çok özlem ve geçmiş aşk arkadaşlar. Özellikle ruh eşi ve ikiz alev yolculuğunda olan arkadaşlarım varsa belirli bir süreyi tamamladım ve bu Ekim ayında asıl ruh eşinle karşılaşma sürecine doğru geçiş yapacaksın. Böyle de bir etki var sevgili Yay burcu. Geçmiş, geçmiş, geçmiş diyorum ve geçmişle ilgili çok güçlü bir tamamlanma. Yani yaşadığın sıkıntılar, verdiğin emek, hava dokuzlusu, zenginlikten önce gelecek olan son bir sıkıntı. Refahtan bakın dönüşüm ve imparatoriçe, ateş sekizlisi, hızlanma gelecek. Özellikle 8'inden sonraki süreç. Birazdan tarihleri verip zaten toparlama yapacağım.
Şimdi burada son bir karmik bir olay, son bir dönüşüm. Yani diyor ki özellikle 9'una kadar, en geç 16'sına kadar toparlaman gereken ne varsa toparla. Halletmen gereken ne kadar eksiğin varsa hallet sevgili Yay burcu. Bunlar sağlıkla ilgili başlangıçlar olabilir, evraklı konuların olabilir, genel hayatınla ilgili. Bir yere gitmek, biriyle görüşmek, konuşmak, adım atmak, başlangıç yapmak. Başlaman gereken ne varsa bunları başlat, artık bu döngüyü tamamla. Akması gereken süreç sana aksın diyor. Ve burada bir bitiş söz konusu. Özellikle geçtiğimiz 9 yıldır, bakın bunlar küçük bir kısmınız için geçerli. Geçtiğimiz 9 yıldır, 6 yıldır, 7 yıldır, 16 yıldır, 12 bunlar küçük etkiler. Sıkıntı içerisinde olmak, maddi manevi, yani ne kadar çalışırsam çalışayım olmuyor. Bir kıtlık var, bir bereketsizlik var. Duygusal olarak da kalbim acıyor, ruhum acıyor. Maddi olarak da yükselemiyorum dediğim bir noktadan dönüşüm, ciddi bir dönüşüm. Yani diyor ki bakın verdiğim tarihlere kadar ne kadar eksi eğitim mi almak istiyorsun? Başla. Devletle ilgili halletmen gereken bir konu mu var? Başla. Görüşmen mi gerekiyor? Görüş. Adım mı atman lazım? Yani neye adım atman gerekiyorsa. Adım atmaktan bahsediyorum. Neyi tamamlaman gerekiyorsa bunları tamamla ve akışta kalarak, yani su gibi diyorum ya hep, su ve ışık örneklerini ben çok seviyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu okey, yani burası çok güzel. Şimdi bazılarınız geçmişte az önce bir şey söylemiştim ya, şimdi aşkı bir toparlayalım ve burası kalsın. Şimdi arkadaşlar Terazi burcu, Boğa burcu, Başak burcu, Akrep, Balık, Aslan, Yay. Bu kişiler arasında ve yani büyük bir kısmınız için tek bir kişi olabilir ya da üç kişi, toprak, su, ateş. Ama saydığım burçlar çok daha baskın, bilginiz olsun. Zaten aşk ile ilgili ayrı bir yorum yapacağım. Bir git gel durumları söz konusu ama ben burada şunu da görüyorum sevgili Yay burcu. Aşkla ilgili evet bir ruh eşi bağlantısı çok yüksek ama çok büyük bir kısmınız için hani iki kişi arasında kaldım, üç kişi arasında kaldım, o muydu, bu muydu, şu muydu derken aa aslında oymuş gibi. Evet ya oydu zaten, o zaman onu da ben hissediyordum. Bu yolculuğumun, bu yorgunluğumun asıl nedeni zaten ona kavuşmakmış gibi. Tamam mı? Şimdi burası böyle. Ama aşktan da ziyade şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Hani yaylar aşktan da geçtim. Yani gerçek aşk zaten hani ben sürekli dile getiriyorum biliyorsunuz. Kişiler sadece bir vesiledir ve her şeye aşk duyulur. Şimdi burası bu şekilde. Bununla birlikte geçmiş konular, geçmiş gündemler. Okey tamam. Yani burada çok ciddi bir karmik durum var. Şimdi tarihlerden bahsediyorum. Ayın 7'si, 6'sı, 9'u, 16'sı, 9 özellikle çok önemli. Beşlisi. <laughs> 5'i, 13'ü, 20'si, 8, 8, 8 çok önemli. 8, 3, 6, 3, 13, 23, 6, 9. Şimdi 9'una kadar olan süreç ekstra bir duygusal, hassas, geçmişi özlem gibi noktalar söz konusu olacak. Geçmişte yarım kalan bir iş, yarım kalan konu, neyse bunu tamamlayabilirsin. Aynı zamanda şöyle de bir durum var. Şimdi bakın bir melodi, yani belki geçmişte çok iyi bir müzisyendin, yarım bıraktın. Çok iyi bir ressamdın, yarım bıraktın. Ya da çok severek yaptığın bir iş vardı, yarım bıraktın. Buna yeniden başlamayla ilgili, yani seni duygusal olarak da tatmin etmeyen ne varsa, kim varsa bunlardan artık arınmaya başlayabileceğin bir sürece doğru geçiş yapıyorsun. Ve burada arkadaşlar sevgili Yay burcu, Ekim ayı senin için çok güçlü bir ay olacak. Çok ciddi dönüşüm, yani şu gelen kartlar başka kimseye gelmedi. Arkadaşlar bakın çağrı, dönüşüm, kule kartı. Her anlamda, yani etinden tırnağına <laughs> kadar deriz ya. Sevgili Yay burcu, bu yanlış mı oluyorsa nasıl ayaklardan saça kadar işte. Yani neyse, okey, burayı toparlayamadım. Şimdi çok köklü bir dönüşüm var sevgili Yay burcu. Çok ciddi bir geçiş var ve gidiyorsun. Yurt dışına gidebilirsin. Yeni eğitimlere başlayabilirsin, yer değiştirebilirsin, taşınabilirsin. Bu sadece bu ay olmak zorunda değil. Bu ay kararını verebilirsin, bir şeylerin adımını atabilirsin ve önümüzdeki 8 aylık, 8 vurgusu çok daha aldım. Pek çoğunuz için 6 ay ve 3 aylık süre içerisinde bu taşınma, yer değiştirme, asıl yerini bulma ile ilgili noktaya doğru da geçiş yapıyorsun. Çok ciddi bir uyanış var. Çok ciddi bir ses çıkartmak var sevgili Yay burcu. Tamamlanma, bir projen varsa bunu tamamlayabilirsin. Nasıl biliyor musun? Hareket gelecek. Özellikle 8'inden sonra bir aktiflik, bir hareket gelecek. Yükselme var ve bu yapman gereken bir dönüşüm var. Yani yayların asıl konusu bu. Halletmen gereken bir bitiş, yapman gereken bir dönüşüm var. Uyarılardan bahsedeceğim birazdan. Bu dönüşüm, yani hem içsel olarak hem fikirsel olarak artık keskin kararlar vermek sevgili Yay burcu. Keskin ve net kararlar vermek, bitişler ve yepyeni çok güçlü başlangıçlar ve uzun vadede sana maddi manevi getirileri olacak olan başlangıçlar söz konusu. Şimdi para konularına çok dikkat etmen gerekiyor. Bu bir. Kule kartı ve toprak altılısı ateş dok. Şimdi uyarılara geliyorum. Bir de nimetlerden bahsedeceğim. Okey, şurayı tamamlayalım. Bu dönüşümü gerçekleştirdiğinde bakın fiziksel olarak, eğitimsel olarak her anlamda alabilirsiniz. Her anlamda zaten az önce açıklamayı yaptım. Doğurganlığın, üretkenliğin çok yüksek olacak. Maddi anlamda da bolluğun, bereketin oldukça yüksek olacak. Zaten pek çok yay burcu bir şeyleri oturtmaya başladı. Oturtmaya başladı. Önünü görmeye başlıyorsun. Pek çok şeyi hissetmeye başlıyorsun. Ama bulunduğun alan dar ya da sıkışık ya da sana hizmet etmeyen ruhçuklar, insancıklar, cıkcıklar gibi bir nokta içerisinde olabilirsin. Şimdi para konularına dikkat etmen lazım. 6'sına kadar ama pek çoğunuz için 8'ine ve 9'una kadar uzatıyorum.
Ortaklı işler, para konuları, birlikte çalıştığın kişiler, birileri sana kendisini çok yüksekten gösterebilir ya da çok şatafatlı gösterebilir, kandırmak isteyebilir, aldatmak isteyebilir. Oyunlara, hilelere, duygusal olarak da maddi olarak da manipülasyonlara gelme. Sevgili Yay burcu, yani bir masaya oturduğunda, bir iş görüşmesi yaptığında eğer masanın ortasına <laughs> bir ara çok modaydı ya arkadaşlar. Eğer masanın ortasına cüzdanını ve anahtarını koyuyorsa o insana güvenme mesela. Şov yapıyordur. Anlatabiliyor muyum? İcra, çalışkan, ya işbirliği yapacaksan ortaklı işlerine dikkat et. İşbirliği yapacaksan gerçekten ürettiği şeylere bak. Ürettiği şeylere bak. Ne üretiyor? Bu insan ne kadar bilgili? Nasıl ortaya nasıl işler çıkartmış? Bunlara bak. Para konularına 9'una kadar dikkat et. Hatta bazılarınız 16'sına kadar dikkat edin arkadaşlar. Kule kartı, toprak altılısı, ateş dokuzlusu. Yani bir anda elindeki varlığı kaybetme riskin çok yüksek. İptal diyelim ama uyarı amaçlı söylüyorum. Alışverişlerine, fazla harcamalarına, bir yere fazla ödeme yapabilirsin. Hem maddi olarak hem de duygusal olarak ciddi manipülasyonlara uğrayabilirsin. Şimdi başlığa da şunu yazacağım. Çok güzel bir söz var biliyorsunuz. Gülben Hanım efendinin sözüydü, Gülben Hanım'ın sözüydü. Ama ben o kelimeyi çok sihirli buluyorum. 11-11. Çok sihirli buluyorum. Bana hiçbir şey olmaz. Kalkan, bana hiçbir şey olmaz. Ben Rabbimin kızıyım, ben Rabbimin oğluyum, sistemin evladıyım. Kendime güveniyorum, aklım yerinde, başım yerinde, yeteneklerime güveniyorum. Anlatabiliyor muyum? Beni kimsenin beslemeye, doyurmaya ihtiyacı yok. Tabii bunu dozunda söylüyorum, abartılı söylemiyorum. Böyle kalkanlar oluşturabilirsin kendine. Aşk hayatınla ilgili teklifler gelecek. Daha çok 13'ünden sonra ve 8'inden sonraki süreçte ve 8'i özellikle aşk hayatıyla ilgili ne zaman adım gelecek diyorsan 6'sı, 8'i, pek çoğunuz için 3'ü olabilir. 16'sı, 13'ü, 20'si. Pek çoğunuz için de 22'si ve sonrası. Aşk hayatıyla ilgili bir hareketlilik olacak. Onun açıklamasını zaten yaptım. Tamam, şimdi burada dikkat edelim. Rakiplerine, düşmanlarına dikkat et sevgili Yay burcu. Yani senin burada aslında zaten hani taktikle işin yok. Ben şunu gördüm. Hani taktik maktik yok. Bam bam bam. <laughs> Nasıl yakaladım ama. Sen aslında burada işinde gücündesin, tamam mı? Yani bitirmen gerekenleri de bitiriyorsun. Vermen gereken net kararları da veriyorsun. Halletmen gereken şeyleri hallediyorsun. Atman gereken bir adım var. Bunu atıyorsun. Bir türlü atamıyorum. Hani ucunu getiriyorum ama atacağım. Yarım bıraktıklarını tamamlıyorsun. Tamamlaman gerekiyor. Bunlarla ilgili uyarıları yaptım. Bunu yapacaksın ve sonrasında önün açılacak sevgili Yay burcu. Tamam, yani burada bolluk bereket anlamında bir sıkıntın yok. Doğurganlık, üretkenlik, bazılarınızda çocuk haberi olabilir arkadaşlar. Çocukla ilgili müjdeler, gelişmeler, çocuğum diyebileceğin çok güzel bir projenin ortaya çıkması. Yurt dışı ile alakalı bağlantılar, özellikle sevgili Yay burcu baskın, yani burada çok köklü bir değişim. Taşınma, pek çoğunuz için mülk alma olabilir. Bir anahtarın eline geçmesi, okey.
Şimdi bir tane daha alacağım. Şuraya bir ne gelsin bakalım. Yani bir şey söylemiyorum. Bu kartlar daha önce kimseye çıkmadı sevgili Yay burcu. Azize ve Deli. Yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir hayat ve çok güçlü bir değişim. Gizli kalan ne varsa bunlar açığa çıkacak sevgili Yay burcu. Kadınlardan destek alacaksın. Bakın kadınlardan, güçlü kadınlardan destek alacaksınız. Sevgili Yay burcu, özellikle Boğa, Başak, Oğlak bir hanımefendiden sana gelecek olan çok güçlü bir yardım söz konusu. Sen de toprak etkili olabilirsin. Mesela benim gibi Yay burcu işte Oğlak'ta çok stelyumum vardır, tamam mı? Bu sen de olabilirsin. Sen de başkalarına yardım edebilirsin ama kadınlardan gelecek olan yardım var ve yine senin gibi ateş grubu, yay burcu, yaya yay destek olabilirsiniz, olabiliriz. Ama yine gizli kadınlara da dikkat et. Tamam mı? Bak kadınlardan destek gelecek ama yine kadınlardan düşmanlık da gelebilir. Buna da dikkat et sevgili yay burcu. Umrunda mı? Bence hiç de umrunda olmasın. Peki. Şimdi <laughs> bu desteği alınca gülesim geldi. Neyse söylemeyeceğim. <laughs> Ay, bir tane çocuk var. O çocuğa çok gülüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Bu desteden alalım. Ay bir dakika. Şöyle. Bakalım mahkeme sevgili... Ya burada da zaten yine almıştık çağrı kartını. Gerçeklerin açığa çıkması, yüzleşmek, olayları tarafsız değerlendirmek. Bakın şu ana kadar bu kart başkasında da çıkmadı. Bu ay gerçekten ciddi bir mahkeme kurulabilir sevgili Yay burcu. Gerçekler açığa çıkabilir. Senin de gizlediğin şeyler varsa bunlar da açığa çıkabilir pek tabii ki. Yani gizlilik noktasına dikkat edelim. Ama daha çok sana gelen tehlike ya da uğraşlar neyse bunların tek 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 açığa çıkması. Bir de ilahi mahkeme var tabii ki. Hani her şey somut olarak değil. Bizim görmediğimiz bir mahkeme de var. Bundan bahsediyor. Kurnazlık, keskin zeka, yalan, arkadan iş çevirmeye. Bunlara dikkat et. Yani bu tarz şeylere girmemeye çalış. Ne yaparsan yap, kendi yönteminle, kendi taktiğinle yap sevgili Yay burcu. Ama bakın zaten yalana dolana dikkat edin demiştim. Arkadan iş çeviren insanlara dikkat edin demiştim. Bu tarz şeyler bakın ne ortaya çıkacak? Kim arkandan iş çeviriyorsa bunlar ortaya çıkacak mesela. En yakın gördüklerinin aslında ne kadar kurnaz olduğunu göreceksin sevgili Yay burcu. Şimdi güneş yay, yükselen yay, ay yay, stelyum yay dinleyebilir. Ama daha çok güneş ve yükselen baskın, bilginiz olsun.
Maske, Allah yani ne diyeyim sevgili yay burcu. Arkadaşlar bu kartlar gerçekten şu ana kadar kimseye çıkmadı. İki yüzlülük, sahte gülüşler, yüzüne gülüp arkandan farklı düşünülmesi sevgili yay burcu. Bence hiç umurunda olmasın ya. Hiç umurunda olmasın. Sen sadece işine gücüne odaklan. Peki. Bunlarla çok karşılaşacaksın. Daha çok senden faydalanmak isteyen insanlar çok olacak. Güzelliğinden, üretkenliğinden, işinden, mesleğinden, konumundan faydalanmak isteyenler çok olacak. Enerjinden faydalanmak isteyen çok olacak. Ama sen bunları yemezsin. Havada kaparsın, ben biliyorum. Ve aslan geldi. Diyor ki bak kendine güvenmek, güç ve cesaret, olayları yönetmek. Yani yönetim kabiliyetin zaten yüksek olacak sevgili yay burcu. Son bir kart alalım. Evet. İyi geldiğini düşündüğün birinden yardım almak, manevi destek, derdini paylaşmak, birine ihtiyaç duymak, güzel bir dostunla dertleşmek sana iyi gelecektir. Ama her dost görünene de inanmamanda fayda. Buna da bir ihtiyacım var aldığım kadarıyla. Masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşım. Bak bir taraftan güzellik de geliyor. Şimdi Allah Allah. Düşmanlara ve kıskançlara çok dikkat et sevgili yay burcu. Arkandan üzerine kart almak istedim. Yıldız kartı geldi. Şimdi bakın arkadaşlar, düşmanlara çok dikkat edin. Ben de yay burcuyum biliyorsunuz. Zırt pırt çıkıyorlar karşımıza. Bir de bunlar bir de çok arsız oluyorlar. Şimdi burada ben yılanları çok severim ama peki. Bencil tutumlar, kin, nefret böyle pırt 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 çıkıyorlar. Kafaları başka bir şeye çalışmadıkları için. Destenin altında nar, bolluk, bereket, hareketli ve verimli bir dönem. Eline al. Bak ya geliyor, bereket de geliyor. Sadece şu şeylere toksit. Tövbe estağfurullah. Onlara dikkat et. Bunun üzerine kart aldığımda yıldız kartı. Bak sevgili yay burcu, çok istediğin bir şeyin olması için dua et. Dua et. Yardım yap, zekat ver, sadaka ver, dua et, paylaş, sev, say ama mesafeli bir şekilde. Bunu yap. Zaten bir koruma altındasın. Şanslı zamanlar ve yıldızın parlayacak dedi. Yaptığın işte gerçekten tanınabilirsin, ünlenebilirsin, önün açılabilir. Çok güçlü destekler alabilirsin sevgili yay burcu. Ve bu sadece bu ay için geçerli değil. Şöyle bir bakalım. Yani yardım yap, evet güzel söz söyle. Yani sen bunu zaten yapıyorsundur da. Yardım yap, güzel söz söyle falan ama dengeli. Yani biri sana bir şey vaat etmediği, vaat etmek değil, vermediği sürece. Dolu dolu bilgi vermiyorsa teşekkür etme mesela gibi. Ya da onu taktikleme, pohpohlama. Yaylar güzel söz söylemeyi sever arkadaşlar. Kendimden biliyorum. Bakalım. Sonbahar.
Arkadaşlar bu ay gerçekten çok istediğiniz bir şey gerçekleşebilir. Ekim ve Kasım ayı. Sonbaharda her şey bir araya... Bakın ya tam toparlanma, ciddi bir dönüşme noktası sevgili Yay burcu. Sonbaharda her şey bir araya geliyor. Bu dönemde değişim, denge ve sevdiklerine yeniden bağlantı kurman bekleniyor dedi. Yine sevgi bağları. Biliyorsun ya her şeye ya kaynakla bağlanabilirsin. Güzel bir dua et, güzel bir abdest al. Bu çağrı, güzel bir çağrı. Cevabını zaten biliyorsun diyor. Bak yani karşına çıkacak olan zaten neyin olduğunu biliyorsun. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar yaylar böyle çok iyi gözükür. Bakın çok iyi gözükür, çok saf gibi gözükür. Ama o arkadan arkaya her şeyi biriktirir. Tamam mı? Ben söyleyeyim size. Her şeyi tek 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 biriktirir. Karşısındaki insan kurnazlık yaptığını zanneder. Çaktırmaz, dostane yaklaşır. Bir anda pat diye her şeyi aa dersin, nereden gördün sen bunu ya da nereden duydun gibi. Yani aptal yerine koymayın bence yayları. Cevabı zaten biliyorsunuz. Sezgilerin seni bir durum hakkında yönlendirmeye ve korumaya ve bilgilendirmeye çalışıyor. Peki. Yani rüyalarına ve mesajlarına da dikkat et. Son kartı alalım ve özgürlük. Özgürlük gelecek hayatına. Şimdi destenin altına dayanıklılık. Bakın yine adalet kartı arkadaşlar. Ve sonrasında gelen hazine. Bunları aldım, almak istedim ve aldım. Özgürlük olmadan özgürlük olmaz. Bu, ya bir akışta kalmak çok önemli olacak senin için. Bırak diyor. Bırak ruhun uçuşa geçsin. Şimdi duruma devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o noktaya geldin. Hayallerine bağlan. Açık açık iftira atmaktan korkmayan insanlar da var. Mesela bunlarla da karşılaşabilirsin. Her şeyin bellidir, tamam mı? Yapar. Kötülük ya yapar. Çünkü onun kendisine güveniyor. Ama o şunu bilmiyor. Ben bu insana zarar versem, kötülük yapsam ben ne kazanacağım? Kazanabilecek miyim? Sende o potansiyel yoksa, o yetenek yoksa, o zeka yoksa, o inanç, o merhamet, o insani hal ve tutum yoksa sen ne yaparsan yap, sen dünyadaki herkesi yok etsen de sen bir şey zaten yapamazsın. Anlatabiliyor muyum? Peki, burada yine bir adalet diyor ki sana tuzak kuranlara adalet tecelli edecek ve gerçekler ortaya çıkacak. Bak bununla ilgili mesaj çok aldık. Siz de zaten bunlarla çok mücadele verdin. Yani sevgili Yay burcu sen. Hazine. Beklenmediğin bir anda şans seninle olacak. Her şeye sahip olduğunu hissedeceksin. Çok hayırlı bir zaman dedi. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Bolluk, bereket, sağlık, huzur en güzel şekilde, öğretileri en kolay şekilde hayatına tezahür etsin. Görüşmek üzere. Hoşça kal.